Geçen hafta Londra'da bir cemevinde tanık olduğum tablo Alevi canlar için tanıdık olabilir ama benim için tarihsel önemdeydi. Britanya Alevi Festivali'nin 11.sine davetliydik. Barış Atay ve Çilem Küçükkeleş'le Türkiye siyasetindeki yasaklardan, sanat üzerindeki kısıtlamalardan, dinbaz bağnazlığın artan baskısından söz ettik. Panelden sonra festivali organize eden dostlar Ben Kolay Ölmem oyununun sahneleneceğini söyledi. Ona da kalmak istedik. Ahmet Arif'le Cemal Süreyya'nın hayali bir tren yolculuğunu anlatan oyuna Kardeş Türküler'den Vedat Yıldırım ve Cansun Küçüktürk de müzikle eşlik ediyordu. Buraya kadar yeni bir şey yok. Yeni olan, en azından benim için yeni olan, bu tiyatro gösterisinin bir cem odasında düzenlenmesiydi. Penceresinde bütün semavi dinlerin işaretleri kazılı geniş cem odasının ortasındaki alan tiyatrocular için açılmıştı. Müzisyenler hemen bu alanın arkasında, seyircilerse tam karşıda yer minderlerine ve sandalyelere oturarak yerlerini almışlardı. Göktay Tosun ve Cüneyt Yalaz'ın harika oyununu izledik birlikte. Cemevini bir süredir bir kadın bir erkek başkan yönetiyor. Çıkışta konuştuğum eşit başkanlar, cemevlerinin sadece ibadethane değil birer kültür merkezi olduğunu hatırlattılar. Ama cem odasında bir sanatsal etkinliği ilk kez yaptıklarını söylediler. Aynı odada bir ilkin daha gerçekleşeceğini ve yakında bir klasik müzik konseri verileceğini anlattılar. Daha da ilginci, ertesi gün yine aynı odada cem bağlanacak, Cem'i de posta dedeler otururken bir kadın ana yönetecekti. Hizmet dağıtılırken cinsiyete değil ehliyete bakılıyor. Hacı Bektaş'ın erkek dişi sorulmaz muhabbetin dilinde hakkın yarattığı her şey yerli yerinde sözü hayata geçiriliyordu. Belki bunlar Alevi canlar için küçük ama bağnazlığın teslim aldığı Türkiye şartlarında büyük adımlar. Sadece aynı odada tüm semavi dinlerin simgelerinin birlikte kucaklanması ve ibadetin fikirle, sanatla, kültürle buluşması açısından değil, kadınla erkeğin ayini de kurumu da eşit statüde yönetmesi açısından da büyük adımlar. Biliyorsunuz Aleviler Almanya'da kamu tüzel kişiliği statüsü kazandı. Böylece Alevi inancı Almanya'da resmen tanındı. Türkiye'de bir yasaklar silsilesine dönüşen inanç, özgürlükçü bir siyasal iklimde kültürle, sanatla, gençlerle kaynaşabiliyor, kadınla erkeği ayrıştırmak şöyle dursun, eşit statüde taşıyabiliyor. Cemevinden ayrılırken bu tabloyu yaratanları ve dünyaya bir örnek sunanları tebrik ettik.